Bismillahirrahmanirrahim. on dokuzuncu mektuptan Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın berekete dair mucizeleriyle ilgili bölümleri okuyorduk. on altıncı misale gelmiştik. Başta Buhari, Kütüb-ü Sahih'a nakli kat'i ile beyan ediyorlar ki Hazreti Ebu Hureyre aç olmuş. Aç kalmış. Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'ın arkasından gidip menzili saadete gitmişler. Yani bakın e, borçlu olan gidiyor, aç olan gidiyor, yani hastalığı olan gidiyor. Her meselelerinde Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a başvuruyorlar. Bir problemleri var, içinden çıkamadıkları bir mesele var, halledilmesi lazım bir kördüğüm var. Hep merci o. Ona gidiyorlar. O da aç kalmış, arkasından gidiyor. Bakarlar ki bir kadeh süt oraya hediye getirmiş. Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam emretti ki ehli suffeyi çağır. Demirbaş talebeler var. Bir yurt, bir okul talebesi kadar orada sahabe efendilerimiz var. Onun için Ebu Hureyre, ben kalbimden dedim ki bu sütün bütününü ben içebilirim. Ben daha ziyade muhtacım. Şimdi aç olan benim. Onları çağırsam ne olur? İnsanız yani. Halbuki Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bu kadar mucizelerinde bunlar şahit oluyorlar. Öyle olmakla beraber insanız. Yani. İçimden böyle geçti diyor. Fakat emr-i nebevi için Efendimiz emretti. Onları topladım, getirdim. Yüzü mütecavizdiler. Yüz kişiden fazla. Ferman etti, onlara içir. Ben de o kadehteki sütü birer birer verdim. Her birisi doyuncaya kadar içer, diğerine veririm. Böyle birer birer içirerek bütün ehli suffe o safi sütten içtiler. Sonra ferman etti ki bakitu ene ve ente uqud feşrab. Yani ikimiz kaldık. Bir sen kaldın, bir ben kaldım diye Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. Otur iç. Ben de içtim. İçtikçe iç ferman eder.
Ta ben dedim seni hak ile irsal eden, seni hak ile gönderen Zat-ı Zülcelal'e kasem ederim, yemin ederim, yer kalmadı ki içeyim. Şimdi burada tabii Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın onun ya ancak bana yeter, herkesi çağırsam bana ne kalacak endişesini sezdiğini de anlat, anlıyoruz. Yani bu tavır onun için. İç diyor, daha iç, iç, iç yani. Yer kalmadı ki içeyim diyor. Sonra kendisi aldı, Bismillah diyerek, hamd ederek, Bismillah deyip hamd ederek bakiyesini, kalanını içtiği yüz bin afiyet olsun. İşte şu safi halis süt gibi latif, şüphesiz mucize bahiri bereket, beş yüz bin hadisi hıfzını alan Hazreti Buhari başta olarak Kütüb-ü Sitte-i Sahiha ile nakilleri gözle görmek kadar kati olmakla beraber Medresi Kutsiye Ahmediye Aleyhisselatü Vesselam olan Suffe'nin, Suffe Efendimizin bir medresesi, Suffe ashabı da demirbaş, demirbaş talebeleri, ayetleri, hadisleri belliyorlar, insanlara öğretiyorlar. Sadık, bu medresenin sadık hafız bir şakirdi olan Ebu Hureyre'nin umum ehli suffe'yi manen işhad ederek, şahit tutarak, çünkü o yüz kişi çağırmış yani. Adeta umumunu temsil edip şu ihbarı, şu ihbarı onlara temsilen verdiği şu haber tevatür derecesinde kat'i telakki etmeyenin, şu haberi bunu kesin olarak kabul etmeyenin ya kalbi bozuk veya aklı yok. Acaba Hazreti Ebu Hureyre gibi sadık ve bütün hayatını hadise ve dine vakfeden ve men kezebe aleyye müteammiden felyetebevve mak'adehu minen nar hadisini işiten, yani kim benden benim söylemediğim bir şeyi yalan olarak bana isnat ederek söylerse cehennemde yerine yerini hazırlasın, cehenneme hazır olsun hadisini işiten ve nakleden, gene Ebu Hureyre bundan nakleden, hiç mümkün müdür ki hıfzındaki, ezberindeki, hafızasındaki ahadis-i nebeviyenin kıymetini ve sıhhatini şüpheye düşürüp ehli suffenin tekzibine hedef edecek muhalif bir söz ve asılsız bir vaka söylesin? Haşa, böyle bir şey olamaz. Ya Rab, şu Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'ın bereketi hürmetine bize ihsan ettiğin maddi ve manevi rızkımıza bereket ihsan eyle. Bu süt hadisleri diğer hadislerde de geçer. Efendimizin Miraç'ta da sütü tercih etmesi, fıtratı tercih etmesi söz konusu.
Aslında hani süt harika bir şey. Yani Kur'an-ı Kerim min beyni fertin ve demin lebenen halisan, yani kan ve fışkı ortasından halis süt diyor. Ne kan bulaşmış, ne fışkı bulaşmış. Yani bütün validelere, bütün yavrulara, insanlara Cenab-ı Hakk'ın büyük bir ikramı. Gerçi Kur'an-ı Kerim'de hani sütten, cennette sütten ırmaklar, halis efendim süt, efendim e, baldan ırmaklar, cennet şarapları, bunlar var. Ha, dünyada da yani bugün bütün hayvani, insani, bütün validelerden Allah-u Teala'nın ikram ettiği, kan ve fışkı ortasından hem de ikram ettiği sütler, yani bir nevi hepsini toplasanız nehirleri dolduracak kadar yani. Ahir zaman müjdeleri içerisinde de yani yeryüzü kanla, irinle, zulümle, haksızlıkla dolacak ama benim evlatlarımdan ismi isme muvafık, muvazıp efendim birisi gelecek, bu haksızlıkların kaldırılması için uğraşacak diyor. Bunları önleyecek, sulh-i umumi temin edecek. O zaman Cenab-ı Hak e, imkan verecek, yer gök hazinelerini açacak. Yani her türlü nimetler dolacak, kıtlık, açlık kalmayacak. Yani böyle bir şeyle falan değil. Yani hormonla şöyle böyle değil. Mesela bir nar öyle büyük olacak ki fıtri, efendim onun kabuğu bir şemsiye gibi insanlar gölgelenebilecek kadar büyük olacak. Efendim bir keçi veya bir inekten bir aile, hatta bir kabile onun sütünden istifade edecek Efendimiz buyuruyor. Bugün bunların bazılarını bilhassa Hollanda'da, artık dünyanın her yerinde var. Çok büyük süt veren inekleri, diğer keçileri de biliyoruz. Efendimizin bu müjdesi kendisini göstermeye de başladı. Demek ki ahir zamanda bütün bu fitne, fesadın, zulmün, kanlı olayların ortadan kalkmasından sonra daha büyük bir bereket, yani nebatatta da hayvanatta da bilhassa sütte büyük bereketler zuhur edecek. E, o da dikkat edersek neden sonra? Hizmeti imani ve Kur'aniyenin dünyada sulh-i ummi temin etmesinden sonra. İnşallah o hizmetlerde de Cenab-ı Hak bizleri de istihdam etsin. Bütün müminleri istihdam etsin.
Bir nükte-i mühimme. Malumdur ki zayıf şeyler içtima ettikçe kuvvetleşir. İncecik ipler topak yapılsa kuvvetli halat olur. Kuvvetli halatlar topak yapılsa kimse koparamaz. İşte on beş envai mucizattan yalnız bereket kısmındaki mucizatı ve o kısmın da on beş kısmından ancak bir kısmını on beş misalle gösterdik. Her bir misal tek başıyla nübüvveti ispat eder bir derecede kuvvetliydi. Farz-ı muhal olarak bunların bir kısmını kuvvetsiz saysak da yine kuvvetsiz diyemeyiz. Çünkü kavi, kavi ile ittifak eden kavileşir. Kuvvetli ile birleşen kuvvetleşir. Hem şu on beş misalin içtimaı kat'i şüphesiz bir tevatür-ü manevi ile kuvvetli bir mucize-i kübrayı gösterir. Şimdi şu mecmudaki mucize-i kübra, bereket mucizelerinden zikredilmemiş olan on dört kısmı ahire mezcedilse onlarla beraber kuvvetli halatları topak yapmak gibi koparılması, koparılması mümkün olmayan bir mucize-i ekber, en büyük bir mucize içinde görülür. Sonra şu mucize-i ekberi sair on dört nevi mucizatın mecmuuna ilave et. Sadece bereket meselesi değil, diğer mucizelerle de beraber gör ki ne derece kuvvetli, sarsılmaz, kat'i bir burhan nübüvveti Ahmedi Aleyhisselatü Vesselam'ı gösterir. Efendimizin peygamberliğinin kesin kuvvetli bir delilini gösterir. İşte nübüvvet-i Ahmedi Aleyhisselatü Vesselam'ın direği şu mecmudan teşekkül eden dağ gibi kuvvetli bir direktir. Şimdi cüz'iyatta ve misallerde suyu fehimden gelen şüphelerle o metin sakfı muallayı, o yüce sakfı, o yüce damı, tavanı sebatsız ve kabili sukut görmek, düşecek gibi görmek ne derece akılsızlık olduğunu anladım. Evet, berekete dair olan o mucizeler gösteriyorlar ki Muhammed Arabi Aleyhisselatü Vesselam umuma rızık veren ve rızıkları halk eden, yaratan bir zat-ı Rahim ve Kerim'in sevgili memurudur Muhammed Aleyhisselam. Pek hürmetli bir abdi, bir kuludur Muhammed Aleyhisselam. Rızkın envaında hilaf adet olarak ona hiçten ve sırf gaybtan, gaybtan ziyafetler gönderiyor. Malumdur ki Ceziretül Arap suyu ve ziraatı az bir yerde. Onun için ahalisi hususan bidayeti İslam'daki sahabeler dıyki maişete, maişet darlığına, geçim darlığına, sıkıntısına maruzlar. Hem susuzluğa çok defa giriftar oluyorlardı. İşte bu hikmete binaen Mucizat-ı Bahiri Ahmedi Aleyhisselatü Vesselam'ın mühimleri taam, yiyecek ve su hususunda tezahür etmiş. Bu harikalar dava-i nübüvvete delil ve mucize olmaktan ziyade ihtiyaca binaen Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'a bir ikram-ı ilahi, bir ihsan-ı Rabbani, bir ziyafeti Rahmaniye hükmündedir. Çünkü o mucizatı görenler nübüvveti tasdik etmişler. Fakat mucize zuhur ettikçe iman ziyadeleşir, nurun ala nur olur. Şimdi <clears throat> yani Kur'an-ı Kerim şeyi zaten Hazreti Meryem'le ilgili e, yiyecek mucizesini anlatıyor. Hani bizim e, Anadolu'da bütün camilerin e, imam namaz kıldırdığı mihrabın üzerinde külleme dahale aleyha Zekeriyel mihrab yazısı vardır. E, Arap dünyasında e, fevelli veçhike şatral mescidil haram yazar. O daha isabetlidir aslında ama orada mihrap kelimesi geçtiği için bizde bütün hep e, o ayet yazılıdır. E, mesele de şu. Yani Hazreti Meryem annesi daha hamileyken Ya Rabbi ben bu evladımı e, vakfediyorum. İbadethanede, mabette sana hizmete hizmet etmesi için vakfediyorum diyor. Tabi bir erkek oğlan çocuğu şeklinde düşündüğü için ve bir bakıyor ki kız evladı erkek kız gibi, kız erkek gibi her işte olamayacağından dolayı üzülüyor ama şeyini de vakfiyesini de yerine getiriyor yani. Veriyor. Nasıl veriyor? İşte enişteleri Hazreti Zekeriya bir peygamber, onun terbiyesinde evet mescitte bulunuyor. Onun bir hücresi var. Mihraba yakın. <clears throat> Onun için küllema dahal aleyha Zekeriya'l mihrab. Ee, Zekeriya aleyhisselam <clears throat> mihraba dahil oldu geldiğinde onun hücresine yakın. Orada vecide indeha rızka. Hep bütün e, Hazreti Meryem'in yanında rızık, yani cennet meyveleri onlar. Ennâ leke hâzâ soruyor bunlar. Nereden? Ya Meryem. O da diyor ki min indillah, Allah katından. Yani cennetten demek. Çünkü yazın kış meyvesi, kışın yaz meyvesi. E, oradan dışarı çıkmayan, alışveriş e, yapmayan, efendim zaten çıksa da bulamayacağı e, meyveler hayret uyandırıyor. Zaten onlara şahit olduktan sonra Zekeriya Aleyhisselam hiç evladı olmamıştı. E, dua ediyor. Yani hayızdan nifastan kesilmiş eşi yani, ama Cenab-ı Hak işte Hazreti Yahya'yı ona ondan sonra veriyor yani.
Şimdi <clears throat> bu şeyleri biliyoruz. Yani Kur'an anlatıyor çünkü Hazreti Meryem'in işte mazhar olduğu bu mucizeler, bu mucize ve bu aynı zamanda da hani Müslümanların Hazreti İsa'ya, Hazreti Meryem'e nasıl bakıyor, bakışı açısından bu insanlara anlatılabilir. Bazen işte geliyorlar mescitlerimizi ziyarete. O zaman ben ekseriyetle eğer varsam, şahit olmuşsam, efendim bazı yerlerde oldu. Oradan başlıyorum. Küllema dakale aleyha zekeriyel mihrab. Oradan başlıyorum yani. Hayret ediyorlar çünkü yani Kur'an'da bilmiyor çoğu. Bir sure ver. Surenin ismi Meryem suresi. En uzun Bakara, Bakara'dan sonra en uzun efendim El İmran var. İmran Hazreti Meryem'in babası, Hazreti İsa Aleyhisselam'ın dedesi. O da büyük bir zat. Ve Kur'an ona uzun bir sure ayırmış yani. Bakın. Bunların bilinmesi açısından da mühim. İşte bu mucizenin anlatılması açısından da mühim. Şimdi <clears throat> Kur'an'da var. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın sağlam e, rivayetlerle bu yiyecek e, şeyleri var. Yani aynı şekilde onun iz düşümü, onun çırakları, onun yolunda gidenlere de Allah'ın ikramları var. Yani bu arada bunları da beyan ediyorum ki bağlantı kurulmuş olsun. Hacı Kemal abimiz çok Umre'ye, hacca giderdi ve çok insanları da götürür, gezdirirdi yani. Böyle biz gençlerle toplanmıştık. Orada bir hatırasını anlattı. Hatta canlı şahit de getirdi, orada konuşturdu yani. Şimdi Umre, hacca gidişlerinde Türkiye'den oraya gidip sırf Efendimizin civarında, onun komşuluğunda bulunan, orada kalan kişiler var. Ve e, Suud hükümeti de bunlara e, bir şey demiyor. Hatta Osmanlı'dan kalma o vakıflar var. O binalarda bunların kalmasına müsaade ediyor. Gerçi o binalar yıkıldı. Onun yerine e, yeni evler tahsis ettiler, verdiler. Gene de o e, şeyler e, orada kalıyorlar yani. E, Efendimizin komşuluğunda. Bir Abdullah Efendi. E, onlar da gelen gidene tabii e, ilk defa gelmiş hac, umre konusunda bilgisi olmayan insanlara rehberlik yapıyorlar. Yani delillik yapıyorlar. Onları gezdiriyorlar, ediyorlar. Orada tanışmış Ondan Üstad'la ilgili dinlediği şeyler var. Gençlere anlatsın diye o Türkiye'ye bir e, ziyarete gelmiş. Dönecek tekrar. E, seneler öncesini anlatıyorum tabii. Abdullah ismi de adaşım olduğu için biliyorum. Dedi ki bu gençlere bir anlatır mısın? Dedi ki biz e, bin dokuz yüz elli iki elli üç yılları İstanbul'da iki arkadaş duyduk ki Bediüzzaman'ın mahkemesi var. Bir otelde kalıyormuş. Ziyaretine gidelim dedik. Ne yapalım? Birimiz dedi orada işte bir e, duydum ben dedi limonu çok e, severmiş, her şeyi işte limon yiyeceklere, çaya şey yaparmış. İşte e, yarım kilo neyse e, veya daha az bir şey limon aldım. O da hurma satılıyor mu? Hurma aldı. Aldık yanımıza gittik. E, Bir sürü insan da var. Böyle bir ranzanın üzerine oturmuş konuşma yapıyor. Biz de bir kenardayız. Ee, bir ara diyor işte ben veya arkadaşım hediye takdim etme şeyine içimizden öyle bir şey geçirdik. Şöyle eğildi diyor. Ranzanın altından sanki yapraklar içerisinden koparırcasına efendim taze hurmalar işte kardeşlere şey yapın dedi. Sonra ya, hurma meselesi önce olabilir, limon önce olabilir. Tam onu tabii aklımda değil, çok zaman geçti. Efendim sonra eğildi gene faşıl fuşul şeylerin arasından hani öbürü niyet ediyor vermek için veya kendisi niyet ediyor. İşte limonlar takdim etti. Sonradan anladık ki hani karşılıksız hediye e, kabul etmiyormuş. Hediye de almıyorum ama biz bilmediğimiz için yanımızda götürmüştük. Ben buna şahit oldum dedi. Bunun e, benzerleri vardır. Yani birkaç sene önce vefat eden Ali İhsan Tola abimiz çok riyazat yapıyor mesela. yetmiş gün falan yapmış. Artık demişler bu ölür. Yani onun kayınbiraderi, akrabası aynı zamanda e, milletvekili Tahsin Tola, doktor. Demiş kardeşim yani sen ölürsün, olmaz, senin hastane yok, olmaz demiş. Hastaneye gitmem. Peki seni üstadın yanına götürelim. Olur. Onu kabul etmiş. Alıp götürüyorlar. Üstadım bu böyle. Diyor ki yeni Medine'den hurmalar geldi. Oradan diyor aldı. Nereden gelecek Medine'den hurma? Yani ne hac zamanı ne umre zamanı. Efendim dedim ki üstad bu, bu yerse bu ölür. Yok yok bir şey olmaz. Bir şey olmaz, bir şey olmaz dedi.
Çünkü riyazattan çıkmak da hemen birdenbire olmaz yani. Onu çok sulu şeyler yavaş yavaş olması lazım. Hayır hayır sen bunlar Medine'den geldi. Bunlar ikram. Efendimizin ikram bunlar. Sen şey yapma dedi ve yedi ve kendisine geldi. Sonra da nasihat etti bana diyor. Allah rahmet eylesin yani e, Ali İhsan Tula abimizden yani naklediyorum bunu. Demiş ki bak böyle tamam güzel de biz hizmet edeceğiz. Hizmet etmek için nefsi de beslememiz lazım. Bak ben on beş günde bir işte bir parça da olsa et aldırıyorum. Oradan köfte yapıyor. Ha sana da vereyim bak. Bayram yaptı sana da vereyim. Ha, onu besleyeceğiz ki hizmet edelim. Böyle olunca hizmet edemeyiz dedi diyor. Şimdi <clears throat> bunlar da yaşan, yaşayanların ağzından dinlediklerimiz yani. Bu bakımdan e, Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın o mucizelerinin günümüze bakan hizmet imani ve Kur'aniye yolunda gayret edenlere de bir e, iz düşümü olarak ikramı, kerameti, ihsanı, inayeti ilahi olarak efendim bunlar da var. Bunları da bilelim.